Selam gençler, Fatih Hoca ile Fizik YouTube kanalına hepiniz tekrar hoş geldiniz. Evet sevgili gençlik, T Y T Fizik kampımız tüm hızıyla devam ediyor. Birinci haftada madde ve özellikleri konusunu tamamlamak üzereyiz ve dayanıklılık konusuyla devam ediyoruz. Evet sevgili gençlik, videoya geçmeden, konuya geçmeden videolarımı beğenmeyi, kanalıma abone olmayı ve kanalıma destek vermeyi unutmayalım. Şimdiden hepinize teşekkürler ve çok fazla vakit kaybetmeden dersimize geçelim. Evet, dayanıklılıktan bahsediyoruz. Dayanıklılığın tanımına baktığımızda katı cisimlerin kendilerine uygulanan dış kuvvetlere, nedir bu dış kuvvetler? Germe, basma, sıkıştırma gibi kuvvetlere karşı özelliklerini değiştirmeden gösterdiği dirence dayanıklılık denir. Evet, katı cisimlerden bahsediyoruz. Bunların dayanıklılığından bahsediyoruz. Örneğin kaleme kuvvet uyguladım, kırmak istiyorum ama bana ne yapıyor? Bir direnç gösteriyor. Örneğin masaya vurdum, cama vurdum, ne yapıyor? Kırılmıyor, bana bir direnç gösteriyor. İşte bu cisimlerin bize karşı gösterdiği, kuvvete karşı gösterdiği dirence ne diyoruz? Dayanıklılık diyoruz. Evet, dayanma sınırında olan dış etki sonucunda kırılma, kopma, eğilme gibi birçok kalıcı değişiklik olabilir. Yani cisim eğer dayanma sınırındaysa, sen ona kuvvet uygulamışsan o zaman örneğin kalem kırılabilir, örneğin cam kırılabilir. Bundan bahsediyoruz. Bu nedenle dayanıklılık cisimlerin bu değişikliğe uğramadan gösterdiği dirençtir diyoruz. Ve sevgili gençlik, cisimlerin, katı cisimlerin dayanıklılığıyla alakalı biz günlük hayatta örneğin gökdelenleri yaparken ne yapıyoruz? Tabanlarını geniş başlatıp uçlara doğru, yukarılara doğru ne yapıyoruz? Ee, yüksekliklerini artırıyoruz. Yine binalar yaparken binaların kolonlarını yine taban alanlarını geniş yapacak şekilde, büyük yapacak şekilde üzerine çok çok katlı yük koyacağımız için, çok fazla kat çıkacağı için, üzerinde çok fazla ağırlık olacağı için ne yapıyoruz? Tabanı geniş yapıyoruz. Burada gördüğünüz gibi e, günlük hayatta, yani doğal hayatta tabanı geniş olan bir ağaç var. Çok uzun bir ağaç gördüğünüz gibi. İşte bu ağacın dayanıklılığı burada sevgili gençlik çok fazladır. Yine minareler yapılırken bakın tabandan geniş başlamışız ve buradan sonra çok yüksek uzunluklu bir minare yapmışız. Sebebi nedir? Yine dayanıklılığı artırmak içindir. Yine köprüler yapılırken bakın ayakları, tabanları geniş yapılıyor sevgili gençlik. Nedir işte? Yine dayanıklılığı artırmak içindir. Evet, devam ediyoruz. Dayanıklılık teknik anlamda E, kesit alanı bölü cisimlere uygulanan kuvvet şeklinde hesaplanıyor. Kesit alanı derken nerenin kesit alanını alıyoruz? Örneğin bir silindirimiz olsun. Bu silindirin biz işte kesit alanını alırken şöyle diyoruz. Ağırlık kuvveti nereyi dik kesiyorsa kesit alanı olarak oraya alıyoruz. Mesela silindirin kesit alanını bu kısmı alacağız. Evet sevgili gençlik, yine bakın dayanıklılık üzerine uygulanan kuvvet ile ters orantılı. Yani kuvveti büyütürsen cismin dayanıklılığı ne oluyor? Azalıyor. Yani kuvveti artırdıkça cisim daha az dayanıklı hale geliyor. Sana karşı daha az direnç gösteriyor. Daha sonra şekil değişikliği meydana geliyor. Evet, yine cisimlerin kendi ağırlığına karşı dayanıklılığı derken ne diyoruz? Kesit alanı bölü ağırlık diyoruz sevgili gençlik. Şimdi cisimlerin ağırlığı kütle çarpı yer çekimi ivmesidir. Kütleyi bulurken öz kütleyle hacmi çarparız. Ve ağırlık buradan ne çıkıyor karşıma? Öz kütle çarpı hacim çarpı G olarak çıkıyor. O zaman dayanıklılığı yazarken kesit alanı bölü D çarpı V çarpı G şeklinde alıyoruz. Biz soruları çözerken cisimlerin öz kütlesini ve yer çekimini aynı alıyoruz. Çünkü bize aynı maddeden cisimler diye soruluyor çoğunlukla. O yüzden bu kısımları da ihmal ettiğimizde cisimlerin dayanıklılığı sevgili gençlik kesit alanı bölü hacim diyoruz. Yani kesit alanıyla doğru orantılı, hacmi ile de ters orantılı şeklinde alıyoruz. Peki hocam dayanıklılık nelere bağlı? Bir cismin dayanıklılığı cismin şekline ve boyutlarına bağlıdır. İşte örneğin cisimler yuvarlak hale getirilirse daha dayanıklı olur. İşte kesit alanları büyük olursa daha dayanıklı olur. Örneğin bir cam ince olursa daha az dayanıklı, kalın olursa daha fazla dayanıklı olur. Evet, yine cismin yapıldığı maddenin cinsine, yapıldığı maddenin cinsi derken öz kütlesine. Örneğin demirin dayanıklılığı mı daha fazla, aynı boyutlarda tahtanın dayanıklılığı mı daha fazla? Tabii ki demirin dayanıklılığı daha fazladır. Yine cismin sıcaklığına, sevgili gençlik, sıcaklık ile beraber cisimlerin boyutlarında artış olur. Cisimlerde genleşme meydana gelir. E, o zaman boyutlar artarsa dayanıklılığı da azalır cisimlerin, unutmuyorsunuz. E, cismin bulunduğu ortama bağlı, yani yer çekimine göre de yine dayanıklılığı değişebiliyor. Evet, devam ediyoruz. Bakın işin teknik kısmında öz kütleleri aynı olan yer çekim ivmesinin sabit aynı olduğu cisimlerde Dayanıklılığı bulurken kesit alanını hacmine böleceğiz demiştik. Evet, biz daha çok düzgün cisimlerden bahsediyoruz. Düzgün cisim ne demek? Düzgün cisim e, kenarları tabandan yukarıya doğru dik bir şekilde çıkıyorsa biz bu cisme düzgün cisim diyoruz. Evet, örneğin küp düzgün cisimdir. Prizma, silindir bunlar düzgün cisimdir. Küre için aynı şeyi söyleyemeyeceğiz. Bakın bir kübün dayanıklılığı ile ilgili ne diyoruz? Kesit alanı olarak şu kısmı aldık. A kare dedik. Hacim olarak ne diyoruz? Kesit alanı çarpı yükseklik. Yani A küp şeklinde bulduk. Dayanıklılığı hesaplarken dedik ya kesit alanı bölü hacimle orantılı. Bakın şurada şöyle bir çizgi çekeyim. Buradan karşıma bir bölü A gibi bir rakam geldi. Aslında nedir bu bir bölü A? A dediğimiz burada şu yüksekliktir sevgili gençlik. Yani düzgün olunca cismin kendi ağırlığına karşı dayanıklılığı yüksekliğiyle ters orantılı olmuş oluyor. Buraya baktığımız zaman prizma, kesit alanına baktım A çarpı B. Hacmine baktım A çarpı B çarpı C. Evet, bunları birbirine oranladım. Karşıma ne çıktı? bir bölü C çıktı. Nedir o bir bölü C? Yani bir bölü yükseklik. Ha, gördüğün gibi sen prizmanın yüksekliğini biraz daha artırırsan o zaman bu prizmanın dayanıklılığı azalır anlamına geliyor bu. Silindire baktığım zaman yine taban alanı yani kesit alanı pi çarpı r'nin karesi. Hacmine baktım pi çarpı r'nin karesi çarpı h. Oranladım bir bölü h oldu. Yani düzgün olduğu için yine yüksekliğiyle ters orantılı. Hocam ben bu silindiri şuradan ortadan kesersem ne olur? Evet, ben bu silindiri ortadan keseyim şöyle. Ve şu kısmını atıyorum artık bunu. Bakın yüksekliğini azaltmış oluyorum. O zaman kendi ağırlığına karşı dayanıklılığını da artırmış oluyorum. Yükseklikle dayanıklılık ters orantılı. Küreye baktım, kesit alanını pi çarpı r kare diye yazdım. Hacmini de dört bölü üç pi r küp diye yazdım. Bunları birbirine oranladığımda üç bölü dört r gibi bir rakam elde ettim. Sevgili gençlik, cisimler yuvarlak hale geldikçe dayanıklılığı artar. Bunu unutmuyorsunuz. Bakın burada zaten üç bölü dört R gibi bir rakam bulundu. Yani aynı hacimde silindir mi daha dayanıklı, aynı hacimde küre mi daha dayanıklı diye sorarlarsa evet, kürenin dayanıklılığı daha fazladır. Unutmuyorsunuz. Evet, devam ediyoruz. Cisimlerin boyutları kaç kat artırılırsa kendi ağırlığına karşı dayanıklılıkları da o oranda azalır. Kendi ağırlığına oranla yük taşıma kapasitesi de azalır. Ne demek istiyoruz? Şimdi önce kendi ağırlığına karşı dayanıklılığı derken kenar uzunluğu A olan bir kübün kesit alanı A kare yani S dedik. Kübün hacmine A küp yani V dedik.
Dayanıklılığını da buradan bir bölü A olarak hesapladık. Ee, kenar uzunluğu iki A olursa buradan kesit alanı ikinin karesinden dolayı dört yaptık. Hacmini de ikinin kübünden dolayı sekiz yaptık. Burada da dayanıklılık sevgili gençlik işte dört A kare bölü sekiz A küpten bir bölü iki yani D bölü iki olarak karşıma çıktı. Yani boyutlarını iki katına çıkarttım. Dayanıklılık yarıya indi. Tüm boyutlarını üç katına çıkartırsam dayanıklılığı bir bölü üç oranına iner. Evet sevgili gençlik, yani giderek dayanıklılık ne olur? Azalır. Şimdi bir de şurada şöyle bir cümle kullandık. Kendi ağırlığına oranla yük taşıma kapasitesi de azalır. Hocam bu ne demek? Bunu bir izah edelim. Bakın şekilde bir karınca var. Karıncayı görüyorsun, çok büyük bir yaprağı taşıyor. Evet, karıncalar küçük boyutlu cisimler, küçük boyutlu canlılar kendi ağırlığına oranla çok fazla yük taşıyabiliyor. Canlılar büyüdükçe kendi oran ağırlığına oranla yük taşıma kapasitesi azalıyor. Karıncalar için derler ki kendi ağırlığının elli katı kadar taşıyabiliyor. Ama aynı şekilde sevgili gençlik başka bir yük taşıma hayvanına baktığımızda örneğin mesela eşek yük taşıyor. Kendi ağırlığına oranla belki kendi ağırlığının yarısı kadar taşıyabiliyor. E, canlıların, canlıların tekrar söylüyorum boyutları büyüdükçe yük taşıma kapasitesi azalıyor. Şimdi bakın bunu küpten örnek vererek gidelim. Kübün bir kenarı A idi. Daha sonra ben bir kenarını iki A yaptım. Şimdi e, kübün hacmi V iken ağırlığına G dersem kübün hacmi sekiz V olduğu için ağırlığı sekiz G oldu. Buna X kübü, buna Y kübü diyelim. Diyelim ki X kübü iki G kadarlık yük taşıyabiliyor olsun. Yani yük taşıma sınırı iki G olsun. Y'nin yük taşıma sınırına da F diyelim. Bakalım bu F kaç G olacak? Bunu anlayabilmek için biz toplam ağırlığı kesit alanına oranlayacağız. Yani diyeceğiz ki burada üç G bölü A kare eşittir diyeceğiz. Kesit alanıyla orantılıdır sevgili gençlik cisimlerin yük taşıma kapasitesi. F artı şurası dört A karedir bakın. E, dolayısıyla sekiz G bölü dört A kare diyeceğiz. Buradan orantılamayı yaptığınızda A kareler gitti. F'nin sevgili gençlik buradan dört G olduğunu görürsünüz. Ne demek F'nin dört G olması? Bakın X kübü, G ağırlıklı X kübü kendisinin iki katı kadarlık ağırlığı taşıyabilirken e, Y'ye baktığımız zaman Y ne oldu? dört G taşıyabildi.
Yani kendi ağırlığının yarısını taşıyabildi. Boyutlar büyüdükçe kendi ağırlığına oranla yük taşıma kapasitesi azalır. Ama boyutlar büyüdükçe bu arada e, yük taşıma kapasitesi artar. Hocam ne demek istiyorsun? Şunu demek istiyorum. Bakın X kaç G taşıyabildi? iki G. Y kaç G taşıyabildi? dört G. Yani X'e göre Y'ye göre, X'e göre Y'nin yük taşıma kapasitesi arttı. Ama e, kendi ağırlığına oranla Y'nin yük taşıma kapasitesi azaldı ifadelere dikkat ediyoruz. Evet sevgili gençlik, buradan böyle bahsettikten sonra yine bakın cisimlerin boyutları arttıkça yüzey alanının hacmine oranı azalır. sekiz V hacmindeki bir kürenin yüzey alanı V hacmindeki sekiz tane kürenin yüzey alanından küçüktür. Ne demek istedik? Bakın örneğin benim R yarıçaplı bir kürem olsun. Sevgili dostum, bu kürenin yüzey alanına S, bu kürenin hacmine V diyelim. Buradan yüzey alanının hacmine oranına baktığımda S bölü V oldu. Evet, kürenin yarıçapı iki R olsun. O zaman bu kürenin yüzey alanı dört S oldu. ikinin kübünden dolayı hacmi e, ne oldu? sekiz V oldu. Oranlama yapıyorum. Bu sefer dört S bölü sekiz V oldu. Şimdi bakın üç R olsaydı ne olurdu? O zaman burası dokuz S olurdu. Burası yirmi yedi V olurdu. üçün kübünden dolayı dokuz S bölü yirmi yedi V oldu. Yani bakın burası bir iken burası bir bölü iki, burası bir bölü üç oldu. Kesit alanının hacmine oranı giderek küçülmüş oluyor boyutlar büyüdükçe. Evet, bu ne anlama geliyor? Bu şu anlama geliyor. Canlılar hacmi oranında enerji alırlar ee, ve kesit alanı oranında enerji kaybederler. Bakın e, canlının boyutları arttıkça aldığı enerji miktarına bak sekiz, kaybettiği enerji miktarına bak dört. Gördüğünüz gibi boyutlar büyüdükçe ne oluyor? Alabileceği enerji miktarı artarken kaybedeceği enerji miktarı azalıyor. Yani dolayısıyla büyük canlılar çok çabuk enerji kaybetmiyor anlamına geliyor. Küçük canlılar da çok çabuk enerji kaybediyor anlamına geliyor. Ne demek bu? Bakın fareler sevgili gençlik küçük canlı olduğu için kesit alanıyla hacmi birbirine yakın olduğu için çok çabuk enerji kaybediyor. Sürekli açlık hissediyor. Yine bakın bebekler de aynı şekilde. Bebekler de küçük canlı olduğu için çok çabuk enerji kaybettiği için iki saatte üç saatte bir e, yiyecek istiyor, ağlıyor. Ama büyük insana baktığımızda bu aynı şekilde olmuyor. İşte ne yapıyoruz? Sabahleyin kahvaltı yapıyoruz. İşte öğlen yiyoruz, akşam yiyoruz. Bu bize yetiyor.
Sevgili gençlik, bakın fillere baktığımızda fillerin kulaklarının büyük yaratılmasının sebebi işte yüzey alanı küçük geliyor. Ee, enerji kaybı çok fazla olmuyor. Yani içerideki enerjiyi dışarıya atamadığı için kulakları ne oluyor? Büyük yaratılıyor. Yaratılmış daha doğrusu. Öyle diyelim. Şimdi bir de bakın biz burada şöyle bir ifade kullandık. Dedi ki sekiz V hacmindeki kürenin yüzey alanı V hacmindeki sekiz tane kürenin yüzey alanından küçüktür. sekiz V hacmindeki kürenin yüzey alanı biz dört S bulduk. V hacmindeki kürenin alanına S dedik. Bundan sekiz tane alırsak sekiz V oluyor. Alanı ne oluyor? sekiz S oluyor. Hocam bu ne demek? Bakın bu şu demektir. Şimdi hacim büyüdükçe yüzey alanı ona oranla küçülüyor. E, e, yine hacim küçüldükçe yüzey alanı ona oranla aynı oluyor. Yani bu şu demektir. Örneğin sen pazara gideceksin, patates alacaksın. Büyük patatesleri mi seçersin, küçükleri mi seçersin? Büyük seçersen bakın hacmi büyük olunca az kabuk çıkar, yüzey alanı küçük. Ama küçüklerden sekiz tane seçersen o zaman kabuk sekiz, sekiz S gibi olur, daha fazla olur. Daha fazla kabuk çıkar. O zaman karlı bir alışveriş yapman için büyük patatesleri seçmen lazım. Karpuz alırken büyük karpuzu seçmen lazım. Portakal alırken büyük portakal, elma alırken büyük portakal alırsan o zaman yediğin meyve miktarı daha fazla olur. Yine cisimlerin, canlıların boyutları arttıkça kendi ağırlığına karşı dayanıklılığı azalır. Bunu söyledik. Kendi ağırlığına oranla yük taşıma kapasitesi azalır. Bunu söyledik. Yine yüzey alanı hacim oranı azaldığı için küçük canlılara göre enerji kaybı daha azdır. Küçük canlılar bundan dolayı sürekli enerji hisseder dedik. Evet, canlılar küçüldükçe yüzey alanıyla hacmi değer olarak birbirine yaklaştığı için hacmi kadar enerji alıp alanı kadar enerji kaybettiği için çok çabuk enerji kaybederler. Dolayısıyla fareler sürekli huzursuz, sürekli hareketli, sürekli yiyecek ararlar sevgili gençlik. Evet, devam ediyoruz. Yine başka bir notumuz var. Aynı maddeden yapılmış düzgün katı cisimlerin yükseklikleri aynı ise kendi ağırlığına karşı dayanıklılıkları aynıdır. Bakın bu tarz sorular çok çıkar karşınıza. Size aynı yükseklikte silindirleri verir. Ee, yine aynı maddeden olduğunu, yani öz kütlesinin aynı olduğunu söyler. O zaman sevgili dostum, e, genelde öğrenci arkadaşlarım kesit alanına bakar. Hocam M'nin dayanıklılığı daha fazla değil mi der. M'nin evet yük taşıma kapasitesi daha fazladır. Ama kendi ağırlığına karşı dayanıklılık deyince sen neye bakacaksın? bir bölü yükseklik diyeceksin. Dolayısıyla K'nın, L'nin ve M'nin kendi ağırlığına karşı dayanıklılığı eşittir diyeceksin. Bu sorularda yamulma, dikkatli ol diye notumuzu alalım.
Evet. Evet sevgili gençlik, devam ediyoruz. Başka bir not. Düzgün bir cisim düşey doğrultuda düzgün kesilirse kendi ağırlığına karşı dayanıklılığı değişmez. Evet, yine düzgün olduğu için yüksekliğe bakacağız. Sen bunu düzgün bir şekilde kaç parçaya bölersen böl. Yine dediğim gibi dayanıklılık bir bölü yükseklik ile orantılı olduğu için düzgün cisimlerde yine ben şuna X cismi dersem X'in dayanıklılığı, K'nın dayanıklılığı, L'nin dayanıklılığı yine birbirine eşittir diyeceksiniz. Ve geldik yine burada cisimlerin yük taşıma miktarı derken kesit alanıyla doğru orantılıdır. Bundan demin bahsettik. Örneğin kesit alanı S olan bir arkadaşım G ağırlıklı yük taşıyabiliyorsa kesit alanı dört S olan arkadaşım dört G ağırlıklı, dokuz S olan arkadaşım dokuz G ağırlıklı yük taşıyabilir. Boyutları artınca taşıyabileceği yükün miktarı da artıyor. Ama kendi ağırlığına oranla yük taşıma kapasitesi azalıyordu. Bundan daha önce bahsettik. Boyutları büyük olan maddenin yük taşıma kapasitesi genellikle büyüktür. Hani boyut büyüdükçe e, taşıyabileceği yükün miktarı artıyor ama tekrar söylüyorum, kendi ağırlığına oranla karşılaştırma yaparsan azalıyor. Buna dikkat. Evet, devam ediyoruz. Şimdi örneklerimize başlıyoruz. Sevgili gençlik, ilk örneğimizde diyor ki katı cisimlerin kendi ağırlığına karşı dayanıklılığı kesit alanıyla doğru, hacmiyle ters orantılıdır. Buna göre ifadelerinden hangileri doğrudur? Cismin kesit alanı değiştirilmeden yüksekliği artırılırsa dayanıklılığı değişmez diyor. Şimdi ne demek istemiş? Örneğin şöyle bir silindirim var benim. Bu silindirin kesit alanı S, yüksekliği H olsun. Burayı aynı tutup evet yüksekliğini artırıyorum. Dayanıklılığı değişmez demiş. Hayır, dayanıklılık düzgün cisimlerde bir bölü yükseklik demiştik. Yükseklik arttığı için dayanıklılık azalır. Birinci ifade yanlıştır. Aynı maddeden yapılmış aynı hacimdeki küp ve küreden kürenin dayanıklılığı küpten fazladır. Evet, hacimler aynıysa e, kübün mü dayanıklılığı daha fazla, kürenin mi daha fazla? Demin söyledim, cisimler yuvarlak hale geldikçe dayanıklılığı sevgili gençlik ne olur? E, artar. Şimdi örneğin kübün bir boyutuna A diyelim, hacmi de A küp olsun. Kürenin yarıçapına R diyelim. Kürenin hacim formülü de dört bölü üç pi R küp olsun.
Şimdi bunları birbirine eşitleyelim. Neden? Aynı hacimde oldukları için dört bölü üç pi r küp şeklinde yazalım. Buradan işte pi üç alırsam e, gördüğüm gibi R'nin sevgili dostum R'nin e, burada A'dan küçük olduğunu görüyorum. Yani küre haline gelince ne oluyor? Yarıçap da azalıyor. Ona binaen kürenin yarı e, biz dayanıklılığı için üç bölü dört R bulmuştuk. Dolayısıyla bu küçüldükçe bu ne olmuş oluyor? Artmış oluyor. Evet. Yani ikinci ifade doğru oldu. Aynı yükseklikte aynı öz kütleli taban yarıçapları farklı olan silindirlerin dayanıklılığı aynıdır diyor. Ne demek istiyor? Şunu demek istiyor. Yükseklikler aynı olacakmış. Taban yarıçapları farklı olacakmış. Örneğin bir tanesinin R olsun, bir tanesinin üç R olsun. Ama ne demiştik? Düzgün olunca öz kütleleri de aynıysa yüksekliğine bakacağız. Kendi ağırlığına karşı dayanıklılığı bulurken. O yüzden üçüncü ifade doğru oldu. Sorunun cevabı D şıkkı oldu. Devam ediyorum bir başka örnekte. Diyor ki aynı maddeden yapılmış kesit alanları ve yüksekliği verilen K L M prizmaları yatay düzlem üzerinde şekildeki gibi durmaktadır. İfadelerinden hangileri doğrudur diyor. K ve L'nin dayanıklılığı eşittir diyor. Evet, K ve L'nin kendi ağırlığına karşı dayanıklılığı bir bölü iki H şeklinde oluyor ve doğru oluyor. M'nin dayanıklılığı en fazladır. Onun yüksekliği daha küçük olduğu için yükseklik küçüldükçe dayanıklılık ne oluyor? Artıyor. İkinci ifade de doğru. K'nın dayanıklılığı M'den fazladır diyor. Bu yalan söylüyor burada. Sorunun cevabı C şıkkı olarak karşıma çıkıyor. Ve devam ediyorum bir başka örnekle. Aynı maddeden yapılmış içi dolu K L M silindirleri şekildeki gibi yatay düzlem üzerinde durmaktadır. Yargılarından hangileri doğrudur? K ve L'nin kendi ağırlığına karşı dayanıklılıkları eşittir. Evet, kendi ağırlığına karşı dayanıklılık dedik ya bir bölü yükseklik. Dolayısıyla ikisinin de yüksekliği aynı olduğu için birinci ifade doğru. M'nin kendi ağırlığına karşı dayanıklılığı en büyüktür. Yine aynı şekilde yükseklik küçüldükçe dayanıklılık ne oluyor? Artıyor, doğru. L cismi en fazla kendi ağırlığı kadar yük taşırsa K kendi ağırlığının yarısı kadar yük taşır diyor. Evet, cisimlerin yük taşıma kapasitesi için kesit alanlarına bakacağız. Şimdi burada L'nin önce ağırlığına G dersek K'nın bakın burada kesit alanı iki R olduğu için yüksekliği L ile aynı olduğu için bunun ağırlığına dört G diyeceğiz. Şimdi bakın burada L G kadar yük taşısın. O zaman bu da sevgili dostum buna da F diyelim ve yazalım. K için F artı dört G bölü işte şuraya dört S diyelim.
L için şöyle yazacağız. G artı G bölü S yazacağız. Ve şunları orantılayınca buradan F artı dört G eşittir sekiz G oldu. F eşittir dört G oldu. Yani K'nın taşıyabileceği yük dört G olmuş oldu. Ne diyor? Yarısı kadar taşıyabilir diyor. Yalan söylüyor. Dolayısıyla cevap burada C şıkkı olarak karşıma çıktı. Ve devam ediyorum. Aynı maddeden yapılmış K L küplerinin hacimleri oranı bir bölü sekizmiş. Buna göre kendi ağırlığına karşı dayanıklılıkları oranı nedir diyor. O zaman sevgili gençlik K'nın hacmine bir V, L'nin hacmine sekiz V diyelim. Evet, şimdi K'nın bir boyutuna A, L'nin bir boyutuna B diyelim. Evet, A küp eşittir sekiz, pardon A küp eşittir bir V diyelim. Ondan sonra B küp eşittir sekiz V diyelim. Bunları oranlayalım. sekiz A küp eşittir B küp olunca buradan B'nin iki A olduğunu görürsünüz matematiksel zekamızı kullanarak. Evet sevgili gençlik, B iki A oldu, burası A oldu. K'nın dayanıklılığı burada bir bölü A oldu. L'nin dayanıklılığı da bir bölü iki A oldu. Neden? Yüksekliğine baktım yine. Dolayısıyla orantıladım. Cevap burada iki olarak karşıma çıktı. Devam ediyorum bir başka örnekle. İfadelerinden hangileri doğrudur diyor. Bir ipin taşıyabileceği yük miktarı kesit alanıyla doğru orantılıdır diyor. Sevgili gençlik, cisimlerin, e, iplerin yük taşıma kapasitesi evet kesit alanıyla yani yarıçapına bakarak biz hesaplamalar yapacağız. Örneğin şunları kalın iplermiş gibi düşünelim. Şurası R olsun, şurası iki R olsun. Buradaki ip örneğin G ağırlıklı yük taşıyabiliyor olsun. Burada pi çarpı R'nin karesinden S derseniz burada pi çarpı dört R kareden dört S demeniz gerekir. Dolayısıyla bakın bu arkadaşım dört G ağırlıklı yük taşır. Dolayısıyla dediğimiz gibi kesit alanıyla yük taşıma kapasitesi doğru orantılıdır. İkinci ifadeye bakıyorum. Bir cismin yüksekliği kesit alanı iki katına çıkartılırsa dayanıklı değişmez. Hem yüksekliğini hem kesit alanını iki katına çıkartacağız. Yani e, alanı S olan bir silindirim var. Yüksekliği H. Evet, burada alanı iki S yaptık. Yüksekliği de iki H yaptık. Dayanıklılık değişmez demiş ama dayanıklılık düzgün cisimlerde ne demiştik? bir bölü yükseklikle ters orantılı demiştik. Yükseklik arttıkça dayanıklılık azalır demiştik. İkinci ifade yanlıştır. Bunun üzerine çizdim.
Bir silindirin yüksekliği değiştirilmeden taban yarıçapı iki katına çıkartılırsa taşıyabileceği yük miktarı dört katına çıkar diyor. Evet, yine bundan yapmıştık. Örneğin sevgili gençlik, yarıçapı R olan arkadaşım işte yüksekliği H kadarken G taşıyorsa yarıçapı iki R olan arkadaşım e, burası dört katına çıktığı için kesit alanı dört G taşır. Yani dört G ağırlığında yük taşıyabiliyor. Dolayısıyla üçüncü ifade de doğru olmuş oldu. Sorunun cevabı Denizli şıkkı oldu. Evet sevgili gençlik, on ikinci e, pardon e, dayanıklılıkla alakalı son sorumuzu da bu şekilde çözmüş olduk. Dayanıklılık konusunu bu şekilde tamamlamış olduk. Kolay bir konu, sadece bilmemiz gereken işte yükseklikle ters orantılı olduğunun, yük taşıma kapasitesinde kesit alanıyla doğru orantılı olduğunu bilmemiz gerekiyor. Evet, dersimizi bu şekilde tamamlıyoruz. Sevgili gençlik, bir sonraki derste görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Dostça kalın, hoşça kalın.